Evet oğlum. Dan dananın götünü falan kesmişlerdir.
Evet. Ben yıllar önce Eskişehir'de bir tane şey kumru yemiştim gece. Hala unutmuyorum. İğrenç içindeki sosislerin kalitesi.
Kanka o hani e, makineler var ya böyle bok gibi çıkıyor böyle bir
Şey makinesinde çalışıyorsun.
bal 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 gibi böyle çıkıyor böyle.
Kıyma makinesinde çalışıyorsun. <laughs>
Fena hatırlıyorum sanki.
Mon blur. Eh. Oğlum tan çok fena bir uzun açtım ha.
Gel oynayalım kanka.
Oğlum adam açar açmaz benden daha yüksek overall'da.
Çar, çarp, rekte çarpı iki var ha.
Ya G T oynayalım.
Hadi.
Ya oh my god, why would you even shoot there?
Dört kişi rek
Kanka onu niye denersin ki ya?
Oğlum sen atınca giriyor.
Hadi.
Alamıyorsunuz mu?
Kanka benim o. Ve benim shot şeyim kapalı ve benim şutum yüksek.
Hatırlamıyorum.
I'm open, I'm, I'm open, I'm open. I'm open. Oh my.
Sen nesin oğlum, kareymişsin. X'e basmadım, üçgene bastım, yuvarlığa bastım, L ikiye bastım.
Kanka ben ben mi savunayım kanka o herifi?
Başlardan lan senin herifin attı.
<laughs> Ben senin
Kanka sana yardıma gelmekten attı.
Çok iyisin.
Bank is open.
Yok artık ya.
Kanka bu herif ben savunayım mı?
Oğlum,
Sen ama onu savunacaksın kanka yani.
oğlum şu geçen maç attığım en son şut harbiden mantıksız mıydı?
Evet kanka, önde savunmacı vardı ve uzaktın.
çünkü üçe ihtiyacımız yoktu bir de. Girseydik kazanmıyorduk.
Bro, you gonna pass? The fuck you gonna do?
Ha bunu at.
Örneğin bu herifin hayatı yok kanka, baksana herif kalkıyordur onda falan ya. Hatta onda bile değil. Birde kalkıyordur. Annesi buna ne bileyim böyle mısır gevreği falan yapıyordur. Sonra gece dörde kadar herif N B A oynuyordur ya.
Götüme gir.
Eee goodie goodie. Ay gibi de. Pass back, pass back, pass back, pass back, pass back. Money.
Sakin ol. Sakin ol.
Kanka atıyorum bunları. I shoot that shit man. Yetişemedim ya. You are... Neyse, ben bir şey demek istemiyorum kanka.
Kanka veriyoruz atamıyor.
Kanka ilk, ilk maç gördün kanka nasıl atıyorum ya. Oh my god. Ben geçeyim mi o herife?
Kanka ben yapamam.
Senin ama uz uzunu savunman gerekir.
Savunurum. Yeter ki onursuz olmasın aşk.
Gel geri bana. Çocuk adam. Gelme gelme ben ben let me cook this motherfucker.
Ne bitch? Yeah. Yeah bitch. Yeah bitch.
Ne var ne var bitch? Don't.
Yeah, e, ben şeyle drag relay.
Oh my god, you serious?
Yeah.
Tamam tamam geçtim. <laughs>
Anti blind sağ.
I am the capitan now. You are not the capitan. I am the capitan. You are shit. You are shit.
Karaya bastım. İzleme.
Tutma. Tamam güzel. beş saniye kaldı. Adamında kal, adamında kaldı. Değişmeyelim. beş saniye kaldı. Tamam kal adamında.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır, sıfır.
Abi karaya bastım, karaya bastım.
Ya.
Tamam tamam yetişmedi. Vallahi karaya spamladım ama karayı çalsın diye ya. Kanka mantıklı uçlatıyorum ben. Benim üçlük yüzdem iyi yani. Tamam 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 ben de ben de ben de. I got that motherfucker, I got that motherfucker.
Oh shit.
I got that motherfucker man. Wait, shit, you bitch.
Amen. Yine
Ah.
Ya.
Shoot that. Oh. Tamam Kaan, e, kanka bende de içeriği sal direkt üçte bana en kötü yardıma gelirsin.
Dünya sende, dünya sende, dünya sende. Tamam.
Hayır yardıma gel. <laughs> Yardıma gel yardıma. <laughs> Tamam sal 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 sal. Tamam güzel güzel. The fucking pop bitch. Abi nasıl çıkmadı o? Tamam. Oh. Oh. I am the kapitan.
Kaan garip sesler çıkarıyor. Episode üç.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ama?
Kanka center esimle guard savunuyor.
Kanka bak, bak ne yapıyor sana söyleyeyim.
Neden savunuyorsun?
Üç dört mü girmiş herifler?
Ne yaptığını söyleyeyim, videonun başında söyleyeyim. Kaan guard oynuyor.
<laughs>